Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size telefon modunu göstereceğim arkadaşlar. Bakın burada bir sürü telefonlar koydum arkadaşlar. Hatta iPhone on bir Pro Max bile var. Bakın arkalarından gösteriyorum. Bakın bu iPhone on bir Pro Max. Arkadaşlar zaten görmüşsünüzdür dört kameralı. Eğer o küçük kamera da sayılıyorsa beş kameralı arkadaşlar. <clears throat> Neyse. Şimdi onları bir gezdireyim mağazayı ben size. <clears throat> Biraz minik oldu. <clears throat> Tamam, tamam şimdi. Durun. Evet arkadaşlar bakın. Burada böyle telefonlarımız var. iPhone'lar, Samsung'lar, iPad'ler. Bakın bunlar şu anda elimdeler. iPhone on bir Pro Max, iPhone, I, I, iPad işte. Bakın bu iPad galiba değil mi? iPad mi bu? Yok. iPad'i koyacağım şimdi. Şimdi şöyle öldürdüm. Apple'ı koyacağım. iPad işte. Ee, nereye koyacağım? Bir tane telefonu kaldırmamız, kaldırmak zorundayız. Bakın Samsung bunlar. Bunlar iPhone. Bu da Samsung galiba. Evet, bu da iPhone. Bu Samsung. Bu da Samsung. Bu iPhone. İki şeyden aynı. Yoksa aynı mı lan? Yok değil. iPad farklı biraz daha. iPad koymamışım ben bu mağazaya. Nedense. Koymuşum aslında. Şu olabilir mi iPad? Ben koydum da. iPad öyle. Bu böyle. Ya boş ver ya. Kır şunları. iPad, iPad, iPad. Ee, iPad iki tane aynı şey vardı. Üç tane aynı şey var ama. Öldür şunları ya. iPad koy şunun yerine. Tamam arkadaşlar. Hmm. Şimdi ben ay size buradaki şeyleri tanıtacağım. İlk başta bakın yumurtalar kısmına geliyorsunuz. En alta geldiğinizde burada bir sürü şeyler var. Burada ilk başta böyle telefon olarak falan gösteriyor ama bakın böyle koyunca buradakilerin aynısı falan değil değil mi? Bakın böyle koyunca böyle arkadaşlar. Ama böyle koyunca gerçek şeyleri gözüküyor. Ama elinize alınca maalesef hep böyle siyah gözüküyor arkadaşlar.
Tamam. Böyle mesela arkadaşlar böyle gözüküyor. Ama yere koyunca gerçek hali gözüküyor. Mesela e, bunu bir tane de göstereceğim. Samsung Samsung telefonunda göstereceğim. İlk başta böyle bakın siyah. Değil mi? Yere koyduk bakın. Gerçek hali beyaz oldu. Arkasından böyle. İçine kaçtı. Bekleyin. Mesela arkadaşlar bu şekilde. Arkasını da gösteriyorum hemen. Ama arkasını gösteremeyeceğim. Böyle içine kaçacak. Hop. Evet. Ben bunları dışarıda göstereyim. Bakın böyle telefonlar var. Sayayım ben. Samsung, iPhone, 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 Samsung, iPhone, iPhone, Samsung, iPhone, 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 Samsung, iPhone, iPhone on bir Pro Max, Samsung, iPhone, Samsung işte. Ee, ne bu? Samsung, Samsung, iPhone, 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 Samsung. Ay iPhone yani Samsung'u. Samsung mu bu? Lan bu Samsung mu harbi? Ha şaka değilmiş. Ee, bu Samsung. Bekleyin. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Hemen hemen. Ya şu yağmur neden yağıyor iki bir ya? Gıcık oluyorum. Galiba bu da. Aha burada iPad. Ha neyse. Arkalarında yazıyor kimlerin iPhone, kimlerin iPad, kimlerin şey olduğu. Bakıyoruz. iPad olan var mı? iPhone, Samsung, iPhone, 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 Samsung, iPhone, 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 Samsung. Böyle arkadaşlar işte bu şekilde telefon modumuz var. Nasıl kurulacağını göstereceğim. Evet, e, böyle arkadaşlar. Böyle telefon modumuz. Bakın buradan hatta biz iPhone şey alalım. iPhone on bir Pro Max alalım biz. Şuralarda bir yerlerdeydi de. iPhone on bir Mint yedi. Ha, iPhone on bir. Bakın arkadaşlar iPhone on bir Pro Max. Evet, şuraya koydum. Bakın. Şu telefonun kaliteliğine bakın be. Çok kaliteli gerçekten telefon.
Evet arkadaşlar. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Siz neden geldiniz? Ee, biz e, telefon alacaktık da. Aa, telefon mu alacaktınız? Hangisini? iPhone on, iPhone on bir. iPhone on bir ne? Ne iPhone on bir? iPhone on bir Pro Max. Bu telefonu mu? Evet. Git al. Tamam. Tamam. Al bakalım telefonunu. Al. Ücreti ee, ücresi ücreti yüz elmas. Ay, ücreti bir trilyon el. Ay, yüz bin T L. Evet. Ücreti yüz bin elmas. Evet, hemen verin. yüz bin. Bir. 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 iki. Abi biz ne yapıyoruz ya? Boş ver. Boş ver. Boş ver. Ücreti benim envanterimde olacak şekilde. Yani hepsini verin, tamam mı? Tamam. E, hemen veriyorum. Bir. S. Boş ver. Tamam. Ee, şey yüz bin değil de bak. Bak ücreti hmm, otuz iki yedi yüz. Ücreti e, benim envanterim tamamen dolacak şekilde. Tamam. Sağ olun bakalım, sağ olun. Envanterim doldu. Ve envanterim boş kaldı. Elmas kılıca da verin bir tane. Oldum bakalım. Oo, tamam. Çok güzel, deli gibi elmas verdi adam. Sağ ol. Hadi yürü lan. Hadi bakalım. Sıradaki müşteri sen misin bakalım? Sıradaki müşteri sen misin? Evet benim. Ben de bir tane iPad alacaktım. Tamam, hemen ayarlıyorum. Mağazama giriyorum. Mağazama girip de telefon bakabilirsiniz. Tamam ya. Yok. Sen getirirsin. Tamam. Sen getirirsin diyor. Şimdi ben ona gününü gösteririm. Bekle, şu elmas kılıcımı alayım da. İşini bitireyim şunun. Sen! Sana diyorum. Sana diyorum lan.
Hadi git getirsene. Seninle mi uğraşacağım? Al lan, benimle uğraşacaksın. Ölürsün öyle. Bir de seninle uğraşacağım diyor. Sen o sıradaki müşteriye. Sana zarar vermem. O beni kölesi zannetti. Ha tamam. Ee, ay, ben iPhone altı alacaktım. Tamam, hemen hazırlıyorum. iPhone altı. iPhone altı kim bilir nerede? yedi. yedi nerede? Ha. iPhone altı mı? Bu mu yani şimdi? Evet. Aa. Bu iPhone altı için ee, tam tamına ücreti yüz elmas. Tamam, hemen veriyorum. S Alın bakalım yüz elmas. Oo tamam, aferin sana. Al telefonunu, hayırlı olsun. Telefonun Telefonun hayırlı uğurlu olsun bakalım. Sağ ol. Tamam, bay bay. Bay bay. Sıradaki Sıradaki sen misin? Konuşsana lan. Konuş. Aa tamam ya, bir şeyler düşünüyordum. Neden vurdun hemen? Senin ya, bu ne abi ya? Yağmur yağmur yağmur. Var ya bak. Ne istiyorsunuz? Samsung. Ne, Samsung mu? Ne e, Samsung ne istiyorsunuz Samsung? Samsung Note on. Samsung Note on. Yani bu Samsung Note onu mu istiyorsun? Evet. Ücreti bin elmas. Bin elmas ne? Ben benim o kadar param yok. <laughs> Alamazsın o zaman yani. Bu bin elmas. On bin elmas ne? <laughs> Arkadaşlar bu arada bir elmas demiyorum. Bin elmas diyorum. Neyse, bin elmas. Hadi lan sana torpil geçtim. İndirim yapıyorum lan. dokuz yüz elmas. Aa, dokuz yüz elmas mı? Tamam. Hemen veriyorum. Tamam, hemen veriyorum.
Hmm. Dur. Alın bakalım. Oo, ver elmasları ver. Oo, dokuz yüz elmas. Dur lan, neden al? Al bakalım telefonunu. Bakın tam tamına böyle. Neden telefonunuzu yere bıraktınız? Canım öyle istedi. Bak telefonuma. Al tamam, aferin telefonuna. Tamam hadi hayırlı uğurlu olsun. Bay bay. Bay bay. Lan yürü git ya, sen hala gitmedin mi? Tamam. Arkadaşlar size bir telefon mağazamı gezdireyim tekrardan. Bunları gezdirdim. Şimdi bu sırada şimdi ön taraflarını böyle telefonların ön tarafları ön tarafları böyle. Arka tarafları şöyle. Evet. iPhone, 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 i Samsung, iPhone, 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 iPad, iPad, iPhone, iPhone, iPhone. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi ben aşağıya bir link koyacağım. O linkten indirebilirsiniz. Ve arkadaşlar e, uygulamanın linkini koyacağım. Çünkü modun linkini <clears throat> koymayı bilmiyorum. Neyse, uygulamanın linkini ben aşağıya koyacağım. Hatta göstereceğim ben in, o gösterdiğim uygulamayı indiremeyenler ve Play Store'da çıkmayanlar için gösteriyorum. Şimdi Minecraft'tan çıkıyorsunuz. Kesin. Sonra e, Play Store'a girin. Addons yazıyorsunuz ve şuradaki olanı yüklüyorsunuz. Şimdi ben ona girmem lazım. Giriyorum. Sakın ha, sakın sakın sakın. Videoyu durdurmayın. Ay videoyu e, hemen kapatmayın. Çünkü hemen iPhone yazmayacaksınız. Smartphone yazın. Eyvah. Evet arkadaşlar, bunu kesinlikle yüklemeyin. Neden dersiniz? Çünkü bunda bug yapıyor ama bunu yükleyin. Bakın burada open var. Ben yükledim zaten. Tanıttım hatta. Bunu yükleyin arkadaşlar. Bunu yükleyince e, çok iyi oluyor yani sizin için. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.